Sıkıntı yok Allah'a şükür.
Merhabalar. Bunların altında hepsinde bundan var.
Var. Hepsi komple alan. WC'miz, banyomuz, lavabomuz, yemekte, onda bunda hiçbir sıkıntımız yok.
Teyzem nasılsın?
Elhamdülillah, Allah'a şükür olsun. Siz nasılsınız?
İyi, bir sıkıntımız yok inşallah.
Yok elhamdülillah, Allah'a şükür. Hepsi de fazlasından da gel elhamdülillah.
Fazlasıyla.
Öğlen de var. Evet. Sabah da gene şey olursa, sıkışırlarsa gene veriliyor.
İsteyen olursa. Burada
Sahur da var zaten burada.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
İyiyiz Sayın Valim. Teşekkürler.
Nereden geldiniz?
Biz Balıkesir'den geldik, 9. üstten.
Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Allah razı olsun. 24 saat buradasınız. Hadi görüşürüz.